Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dört yüz abone olduk ve dört yüz abone özel çok güzel bir seri başlatacağım arkadaşlar. Level bir Pro oyuncu etiketiyle yorumlara bana yazın. Bir tane challenge verin ama cezalı olmasın çünkü arkadaşlar otuz taş al, yüz yetmiş taş al falan öyle şeyler olmasın arkadaşlar. Çünkü e, öyle şeyleri alamam yani, siz de biliyorsunuz. Alsam zaten Google Play kodla veririm size. Neyse arkadaşlar, siz öyle challenge'lar verin. Bu arada yargı dağıtıyoruz oyunda. Şunları da alırsak güzel olacak. Geçen alırız ya zaten. Tamam. Aldık bile. Kaçma be ya. Zaten birinci biziz. Niye kaçıyorsun ya? Üf. Şu Nita öl. Öl ya. Bir gaza gidip ölseniz mi ki ya? Bence gaza gidip ölün bence. Ha, aldık bunları da zaten. Kesin yendik. Ve bunu da böylece aldık arkadaşlar. Böyle oldu. Bakalım şöyle bir görev tamamlanmış. Oha, üç bin seksen diyor. Ne oldu öyle? Abi ne oldu ya? Bayağı da kutu biriktirdik arkadaşlar. Bunları sezon bitince kutu açılımı olarak yapacağım sizlere. Şu an elması da alalım. Rozet paketi mi alsam ki ya? Aynen, rozet paketi alayım ben şimdi. Arkadaşlar şu rozet paketini alıp bitireceğim arkadaşlar. Tam güzel şeyler çıkmış. Arkadaşlar videomuz buraya kadar da like atmayı, abone olmayı unutmayın. Challenge'ları vermeyi unutmayın. Hoşçakalın.